İsmim Kadife Gören. 3 sene mi kaldım köyde, 4 sene mi kaldım köyde adamımla beraber. Adamım gurbete çıktı. Çok naçardık, çok fakirdik. Bir döşekte 4-5 kişi yattığımı biliyorum. Adamım gurbete çıktı. Günlerin birinde çok sancılandım, doktora gittim. Apantisten ameliyat oldum. Apantisten ameliyat oldum. Bir ay geçmeden kapıma birisi geldi. Kimin geldiğini bilmiyorum. Hem kapıya vuruyor, hem camlara vuruyor. Kapak vardı evvelden camlarda, tahtadan kapak vardı. O kapakların kiminde 30, kiminde 40, kiminde 50 böyle orak yarası vardı. Kanunun saydığı. Git kapımdan dedim ise de gitmedi. Kendi şansım için rahmetli adam bana silah atmayı öğretti. Bir silah aldı bıraktı. Git kapımdan gitmedi, git kapımdan gitmedi. Ben de bacıya doğru doğrulttum. Attığım zaman ona rast geldi. Ona rast geldi kim ise. Bu evin arkasında bağırık atlarına ben evden kaçtım. Ben evden kaçtım. Evin önünden, kemreliğin üstünden kaçtım. Ta dereye düştüm. Ta dereye düştüm. Suyun içine girdiğim zaman elimi yüzümü bir yıkadım. La ilahe illallah, hak Muhammeden Resulullah. Allah beni buvaltma. Beni daraltma dedim. Allah'ıma dua ettim. Kaynım Ali'nin avlusundan yukarı tuttum. Kaynım Kazım'ın kapısına gittim. Kazım'ın kapısına gittim. Kazım kapıyı açmıyor bana. Kazım kapıyı aç, açmıyor, aç, açmıyor. Ben başladım dekmüne vurmaya. Vurdum, vurdum, kapıyı açtım buna, içeri girdim. Ne oldu dedi bana. Kazım dedim, böyle böyle bir iş oldu. Ben silah attım, adam evin arkasında bağırıyor dedim. Kim olduğunu bilmiyorum dedim.
Sen dedi çocuklara attın o silahı dedi. Çocukları vurdun dedi. Yok Kazım, çocuklarda bir şey yok dedim. Yok dedi, sen dedi çocuklara attın silahı dedi. Kazım dedi ki ışımamış ben gidemem dedi. Ben onunla konuşuka sabah ezanı okundu. Sabah ezanı okundu. O arada ben dedi Veli'yi alayım geleyim dedi. Veli'yi almamış gidemem ben oraya tek gene dedi. Veli'ye gitti Kazım. Kazım dedim. Haydi beraber gene gidelim dedim. Benim bacım da dedim. Beni bakmaya gelmişti Güstün dedim. O da var yanımda dedim. Onlar evde böcek gecedir. Yalnız dedim. Ben ta dereye düştüm. Bak halime dedim. Hep suyun selin içinde kaldım dedim. Kazım bu sefer Veli'yi aldı geldi. Gideket Ali'yi de kaldırdık. Üç kardeş oldu onlar. Ben de oldum. Bana dediler ki bükmeye varınca can tatlı. Her şeyden tatlı can. Bana dediler ki senleri geç dediler. Silah mülah atılırsa sağ rast gelsin dediler. Niye Kazım dedim. Ben dedim böcek gecedir korkuyorum. Sizin yiyenlerinizi bakıyorum. Sen geçsene dedim. Sen geçsene Kazım ileri dedim. Ben geçemem dedi. Ben geçtim. Ben geçtim ileri. Vardım evin kapısına vardım. Adam düştüğü yerde bağırıyor gene. Adam gene bağırıyor. Yalnız ağzının yanında bir taş var. Ağzının yanındaki taşı gemirmiş. Adam ağzının yanındaki taşı gemirmiş. Adam orada. Biz vardık, az mı kaldı, çok mu kaldı, adamın canı çıktı. Poyraz o Şükrü'nün amelesi gidiyor Doraman'dan. 50 kişi var. Duyan üstten aşağı bağ hücum ettiler, geldiler. Hepsine de Allah'ım fırsat vermedi. Ben onlara karşı geldim. Onlar bana çıkışamadı. Çıkışamadı. Onlar bana çıkışamadı. Bir tane Zühtü'nün Mehmet diyorlar. O kapıya gelecek oldu. Gel dedim, seni de vuracağım dedim. Korktu gelemedi. Korktu gelemedi. Ben kaldım tek gene evin kapısında. Az mı geçti, çok mu geçti, karakol geldi. Karakol geldi. Sordu bas, ben söyledim. Nasıl olduysa söyledim. Ben söyleyenden sonra dediler bu adamı alın götürün, burada kesmem bunu. Aşağı yola götürün. Ben aldılar karakola götürdüler. Adem 8 aylıydı Beşik'te. Adem 8 aylıydı Beşik'te.
Götürdüler beni. Karakola götürdüler. Çocuğunla beraber hapise girdim. Karakol ifade alıncalarına hiçbir suçun yok senin. Seni yatırmayacağım, söz veriyorum sana dedi bana. Evin resmini çektiler, gittiler, yolu baktılar. Seni dedi yatırmayacağım dedi. Hiçbir suçun yok dedi. O arada onlar avukat tuttular. Onlar avukat tutunca 3 ayı geçti. 9 ay diyende çıktım cezaevinden. Çok şükür çıktım. Evimiz eskiydi. Yeni yapıldıydı ama tamiri yoktu. Tamiri yoktu. Evimiz eskiydi. He. Adam yabancıydı. O arada işte beni götürdüler. 3 ay kaldım. 3 ay sonra onlar avukat tuttu. Avukat tutandan sonra 9 ay diyende çıktım cezaevinden. Çok şükür. Bu günler de geldi geçti. Daha ne kara günler geldi geçti. Bugünümüze de şükür.
Amca nasıl rahmetli oldu?
Amcan İstanbul'da çalışı katlarına mide kanserine düş geldi. 3 sene yaşadı. 3 sene ben İstanbul'la Ordu'nun arasında gittim geldim, gittim geldim. Onun öleceğine yakın daha dayanamadım. 3 sene bir kimseden 5 kuruş almadan İstanbul'a gittim geldim. Bir yumurta sattım, bir kilo yağ sattım, kendim böyle şey yaptım.
Yaşı kaçtı? Rahmetli olduğunda? Genç miydi?
Yaşım, o kendisi 53 yaşında vefat etti ama ben 50'de var mıydım? Vardım herhalde, vardım. Zaten babamgilden gelirken ben 20'den geldim. He, 20'de geldim ben babamgilden gelirken. Babamgilden gelirken yaşım büyüğüydü. Kaçma geldim, düğünden gelmedim. Kaçma geldim ben. Ondan sonra işte rahmetli adam 3 sene yaşadı. 3 sene sonra gide gele rahmetli oldu. Daha da köye gidemedim. O gitmeden göçü gitti mi İstanbul'a. O gün bugün İstanbul'da kaldık. Biz üç bacıydık.
Emine ablam vardı Değmen Deresi'nde. Biz üç kız çalıştık. Babamgilde çalıştık. Gülsün, Emine, Kadife. Biz üçümüz bir çalıştık. Üçümüz bir gezdik, dolaştık. Bizim babam köyü çok iyiydi. Çok insaniyetliydi. Birbirimize yardımcıydık. Hiçbir kötülük görmedim. Allah'a bin kere şükür köyümüzden. Aşağı köyde de görmedim. Akoluk'ta da görmedim. Öyle böyle der ki işte bugüne geldik çok şükür. Emine ablam rahmetli oldu Değmen Deresi'nde. Gülsün duruyor. Ben sağyım. Geçen gün unutuluyor. Geçen günler unutuluyor. Anam rahmetli oldu. Babam rahmetli oldu. Hiç kimse yok. Kardeşlerim duruyor. Hepsi de iyi. Yedi kız Cincioğulların Altun Ana'nın avlusunda yedi kız kazma kazdığımızı biliyorum. Hoca Mustafa'nın kızı, Kara Şükrü'nün kızı, ben, İbrahim'in Fadime, Veligil'in Fadime derdik, Velemcem'in kızı Fadime. Yedi kız şeyde Cinci karısının avlusunda imeci gittik. Cinci karısı yaşlı dediler. Ona imeci gittik. Orada kazma kazdığımızı biliyorum. Arkadaş olurduk. Koyun yaymaya giderdik, mal yaymaya giderdik. Çok iyiydik. İnsanlığımız, arkadaşlığımız. Gece ibadete giderdik. Hep beraber delilerini toplanırdık. Büyüklerimiz gelirdi, efendimiz gelirdi köye, oraya giderdik. Çok iyiydi insanlığımız, komşuluğumuz. Köye de tutarlardı, sırasıyla ibadet ederlerdi. Hep herkesin evinde ibadet olurdu. Çok iyi gelir geçti günlerimiz. Ama şimdi kimse kimseyi tanımıyor bağ kalsa. Benim yaşım geldi, gezemiyorum, gidemiyorum. Öyle gelip geçiyor. Ağlatan bir durumum işte. Başımdan geçen işler aklıma geldiyse ağladım, sızladım. Çok günlerde çektiğimiz çileler oldu. Çok şükür dört kız dört oğlan var. Hepsi de çok iyi. Allah çok versin. Boyunları koltukları dolu olsun. Onlarla işte geldik geçtik. Babası öleli 33 sene bitti. Ha böyle gelip geçiyor işte. Ne yapayım? Kadere keder olmuyor.
Belende Topal Hasan derdik. Onlara giderdik. Mehri Bibi vardı. Onlara giderdik. Onlar çok iyi davranırdı bize. Alevimgile giderdik. Belemcem'in, Hasan babamın kardeşigile giderdik. Kangaş yengem vardı. Onlar bize çok iyi davranırlardı. Biz oraya boynumuz bükük varsak ne oldu, ne yaptınız, niye böylesiniz sorarlardı bize. Evvelki büyüklerimiz çok insaniyetliydi. Şey vardı, İsmail abi vardı, Hanife abla vardı. Çok ekmeğini yedim. Üç kız köye odun getirdik. Odundan gidek etlerine bizi görürse yolu keserdi. Bizi alır eve götürürdü. Bize yemek ekmek yedirirdi. Çok insanlıklarını gördüm. Şiligoğulları vardı. Şiligoğullarına giderdik. Böyle ibadetlerde hep sıra sıra giderdik. Ben cezaevine düşenden sonra işte Efendimiz filan hepsi bana el tuttu. Allah razı olsun. Allah çok versin. Hepsinden de memnunum. Hepsinden de razıyım. Allah razı olsun. Emicelerim vardı. Mehmet emem, Adem emem. Hepsi de iyiydi. Şimdi hepsinden kala bir Nafiye halam kaldı. Kazım emcemle o kaldı. Başka kimse yok.
Bu arada bu hapishanede kaldığında senin Adem mi vardı?
Adem kucağımdaydı. Gideke 8 aylıydı. 9 ayda cezaevinde kaldım. Yürüdü geldi Adem. İşte Adem şimdi var.
Cezaevinde çocuk büyütmek zordur, değil mi?
Tabii, tabii çok zordu, çok. Gardiyan vardı, Yunus. O çok baktı bize. Çok böyle şey yaptı. Ben bir de söylemesi bana çok güç geliyor da olan iş. Rahmetli adam ben apandisten ameliyat olunca kaynım beni ameliyata götürdü işte, apandisten ameliyat oldum dedi. O zaman rahmetli adam köye gelince ben bir daha hamile kalmışım. O Murat cezaevinde doğdu. Bu en küçük oğlum cezaevinde doğdu benim.
Fatsa'ya götürdüler beni doğum için. Fatsa almadı. Ordu'ya gidecek dedi. Ordu'ya geldim. Tabii polisler getiriyor beni, cendermeler getiriyor. Tek göndermiyorlar. Orada doğum yapandan sonra bir hafta beni bekledi polisler. Dedim ki polislere, ben dedim bu kadar sıkı deyip de dedim, niye ben kaçacak değilim, göçecek değilim dedim. Niye bu kadar sıkı deyip de beni bırakmıyorsunuz? Devletin emri dediler. Ben geri geldim, dediler ki tahliyen geldi, sen tahliye olacaksın, çıkacaksın. Ben çok sevindim. Çok ağladım orada. O beni getiren götüren cendermeler, polisler de o zaman çattı. Ben çıkmak çıktım emme dedim. Size gene bir şey demiyorum dedim ben. Size gene ben bir şey demiyorum dedim. O zaman adam dedi ki, özür dilerim senden ana dedi. Özür dilerim. O anladı benim ne diyeceğimi. Özür dilerim senden dedi. İşte öyle geldi, geçti. Çok çektim. Oh, yalan dünya, oh. Ne güle kaldın, ne bülbüle kaldın. Of yalan dünya, of. Değirmen Deresi'nde teyzem vardı. Şadiye isminde Bayram'ın, Veli'nin Bayram'ın karısı Şadiye vardı. Onun yanına verdi anam beni. Anam oraya verinciklerine beni, o zaman ufadım. Ben diyeyim 10 yaşında, sen de 15 yaşında o kadar bir şeydim. Teyzemi Sara tutuyordu. Teyzem çok hastaydı. Beni onun yanına verdi anam. Ben teyzemin çocuklarını bakmaya gittim. Orada teyzem bana çok azazılık etti. Çok azazılık etti. Öyle böyle değil. Ekmeği saklardı, yemeği saklardı. Şey vardı, Mahmut vardı, Kelpeğe Mahmut derlerdi adına. Onun karısı Sercan, Safralı'nın kızı. Ben dedi kapıyı açık bırakacağım dedi. Sen git gel dedi, benim evimde karnını doyur dedi. Ondan sonra geç Şadiye'nin yanına dedi bana. Gittim. O karnın ekmeğiyle büyüdüm ben. Orada durdum. 7-8 ay durdum. En sona kaçtım buradan. Teyzem bana çok azazulluk yaptı. Kendi hıncını benden çıkartmak istedi. Beni dövdü, kakışladı. Gece kapılara attı. Çok çile çekti bana. Oradan kaçtım geldim.
Eve gelince anama dedim ki ana beni daha verme, Bayram eniştem gelirse de beni gönderme dedim. Bir baktım ki inekleri boşladım götürüyorum. Baktım ki Bayram eniştem geliyor. Geri geldim, dedim ki anne ben evden kaçıyorum. Bayram eniştem geliyor. Ben gitmem dedim. Sen dedi kaçma, ben seni vermeyeceğim dedi. Yok dedim, ben durmam dedim evde dedim. Ben gittim. Karşıda çobanların evi vardı. Oraya gittim, eve girdim ben. Anam ne söyledi ne söylemedi. Bayram eniştem gitti geri. Ana, o gidenden sonra ben gittim eve. Ne oldu anne dedim. Çok döndü ama dedi, vermedim sana dedi. Götüreceğim dedi ama dedi, dön vermedim dedi. İyi etmişim, versen de dedim kaçardım. Gelme, daha buraya gelmezdim dedim. Anneme öyle dedim. İşte öyle geldi geçti. Teyzem çeke çeke gitti en ahırında. Çok hastaydı, çok hasta oldu. O çeke çeke gitti. Kaynanası vardı, o da çok bakardı bana. Çok baktılar. Çok böyle insanlık ettiler.
İyiler her zaman iyilikle anılır, kötüler her zaman kötülükle yad edilir.
Evet. Evet, aynen babam. Allah sana uzun ömür versin. Allah sana yüce devlet versin.
Cümlemize
Seni bizim başımızdan da eksik etmesin.
Allah razı olsun.
Kurban olduğum Allah ne muradın varsa versin.